Evinizi tazelemek ve kirden arındırmak ister misiniz? Koltuk temizleme işlemi kolayca yapabileceğiniz bir doğal yöntemle mümkün. Doğal ve ekonomik malzemelerle evde temizlik yaparak sağlık ve hijyeninizi koruyabilirsiniz. Bunun için sadece birkaç malzeme yeterli. İlk adımda ılık su, beyaz sirke ve karbonatı karıştırarak harika bir temizlik karışımı hazırlayın. Bu karışım koltuğunuzu temizlerken size keyif verecek. Sonrasında karışımı sprey şişesine dökün ya da temiz bezi karışıma batırın. Temizliğinize başlamak için hazır olun. Dairesel hareketlerle koltuk yüzeyine nazikçe uygulayın ve kurumasını bekleyin. Bu işlem sonrasında mobilyalarınız yepyeni görünecek. Evde temizlik, sağlık ve pratik bilgilerle dolu içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Her yeni videoda hayatınızı kolaylaştıracak bilgiler sizi bekliyor.